Siirt evlerinin özelliklerini içeren Siirt Evi Aile Sağlık Merkezi oluyor. İl Genel Meclisi'nin aldığı kararla Conkbayır Mahallesi'nde bulunan CASEV, 6-7 Ekim olayları esnasında yakalanan Şehit Canan Akkuş Aile Sağlık Merkezi onarılıncaya kadar sağlık alanında hizmet verecek. Siirt İl Genel Meclisi bugün gerçekleştirdiği toplantıda konuyu inceleyen ihtisas komisyonlarının görüşleri doğrultusunda Siirt Evi'nin tahsisine karar verdi. Kararda Şehit Canan Akkuş Aile Sağlık Merkezi'nden yaklaşık 25 bin vatandaşın yararlandığına vurgu yapıldı.
Aralık ayımızın ilk günkü toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü gündem maddemiz daha önce ihtisas komisyonlarımıza aktarmış olduğumuz Conkbayır Mahallesi'nde yer alan ve 25 bin kişiye hizmet veren Canan Akkuş Aile Sağlık Merkezi'nin tadilatı yapılıncaya kadar mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait CAS evinin Aile Sağlık Merkezi olarak kullanılmak üzere 5 yıl süreyle Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne tahsis edilmesi konusu 3 ayrı ihtisas komisyonuna göndermiştik. Bu komisyonlarımız raporlarını hazırladı ve meclisimize gönderdik. Komisyonlarımız olumlu mütalaa etmiştir. İlgili tahsisi CAS evinin sağlık ocağı için tahsis edilmesini oylamalarımıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bugün başka gündem maddemiz olmadığından bir sonraki oturumumuzda aynı saatte görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
2005 yılında vali tarafından satın alınan iki katlı Siirt Evi daha sonra aslına uygun olarak restore edildi. Evin yaklaşık 150 yıllık bir tarihi olduğu belirtiliyor. Siirt İl Genel Meclisi'nin hafta sonuna kadar çalışmalarını sürdürmesi bekleniyor.